Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz ya?
<laughs> Bugün yeni oyuncu konuğumuz Gülsüm'le tanışın. Çünkü
Gülsüm Damla'nın arkadaşı bu arada ama Damla'yla yaşıt değilsin değil mi? Daha büyüksün.
Yok, Damla'dan daha büyüğüm.
Bugün ne yapıyoruz Yağmur? <laughs>
Ahmet'e sahte date ayarladık. Birazdan Ahmet kafeye gelecek. Yanına da Gülsüm gidecek ve Gülsüm de kulaklık olacak. Biz onu yönlendiriyor olacağız ve Ahmet'in date'ini mahvedeceğiz. <laughs>
Hazır mısın?
Hazırım.
Gazan mübarek olsun asker.
Sana güveniyoruz. Oyunculuğunu göster.
Umarım.
Hadi.
Ahmet de içeride beni bekliyor.
Okey, mikrofonunu, kulaklığını tak.
Evet.
Görüşürüz. Biz de buradan yönlendirelim o zaman. Hadi bay bay.
Haydi. Şimdi Gülsüm'ü gönderdik. Birazdan yanında olur.
Ahmet tek başına bekliyor şu an, biraz üzgün. Geldi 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 geldi. <laughs> Hiç böyle bir şey yapmadım hayatımda, o yüzden çok heyecanlıyım.
Ahmet utanacak biraz.
Evet.
Ne yapalım?
Özür dileriz kardeşim.
Bir de etine karışmamıştık gerçekten.
Selam.
Selam, hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok uzun sürdü mü gelmen?
Yok ya. Ne haber?
İyidir senden.
Ben de iyiyim.
Bu arada gerçekten daha güzel bir görünüyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Ama sen sanki biraz sosyal medyada göründüğün gibi değilsin ya.
Nasıl yani?
Bilmiyorum, daha şey geldin şu an. Aman neyse, boş ver bunları.
Aç mısın, ne istersin?
Açım. Ne yiyoruz?
Menüye bakabilirsin istersen.
Gel bakalım.
Şimdi diyorum ki menüde Gülsüm bir sürü şey istesin ondan. Ne diyorsun?
Aynen.
Bu da saçma salak.
Ne?
Bütün kafeyi istesin.
<laughs> Evet.
Bu arada seni çok beklettim mi?
Yok, çok beklemedim. 5 dakika falan sürdü.
İyi o zaman. Ne yiyeceksin sen bu arada?
Fark etmez ya, ne alırsan yerim, sıkıntı yok.
Şimdi Gülsüm, senden kafedeki her şeyi <laughs> istemeni rica ediyoruz. Menüye bakıyormuş gibi yap. Öncesinde şunu, sonrasında şunu falan de.
Biraz ger Ahmet'i.
Ben başta çorba içeceğim.
Hı hı.
Ondan sonra dürüm yemek istiyorum.
Hı hı.
Çok açım. Sonra şey yiyeceğim. İki tane de tatlı yerim. Tatlıyı çok seviyorum.
Çorba, dürüm, iki tane tatlı.
Evet.
Tamam.
Bir de içecek olarak da kola alacağım.
Kola. Çorba, tatlı, içecek, kola.
Sen bir şey mi yiyecek misin?
Ben de aynısını alacağım.
Ben doymazsam bir dürüm daha yerim.
Tamam, olur. Sıkıntı yok.
Şey desene, bir gerildin galiba. Ben çayı alayım sadece desene Gülsüm.
Sen mi gerildin sanki ya?
Yok, niye yerliyim?
Ne bileyim, öyle geldi de o zaman şu anlık çay içelim.
Yok yok, saçmalama, alayım ben sana, bir şey olmaz.
Hayır, kesinlikle çay iste. Kesinlikle çayda ikna et.
Ahmet'in bakış.
Yok yok, çay içelim biz.
Ya hayır, açsan ye. Cidden ye.
Ya sen bir gerilince.
Hayır hayır hayır, saçmalama.
Yok yok, şimdilik çay içelim.
Sıkıntı yok. Hayır hayır hayır. Ne istemiştin bu arada?
Çay isterim.
Ne istemiştin?
Lütfen sadece çay içebilir miyiz?
Peki, nasıl istersen.
Gülsüm şeye girsene ya. Araba senin mi muhabbetine bir girsene. O beyaz araba senin mi?
Aynen. Araba konusuna direkt gir.
Neyle geldin sen buraya?
Ben arabayla geldim.
Şu dışarıdaki beyaz araba yoksa senin mi?
Hı hı. Beğendin mi?
Güzelmiş ya.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkürler bu arada. O beyaz araba Yağmur oldu bunun.
Gülsüm sen bir bozul. Bozul burada.
Bozul biraz, böyle bir moralin bozulsun.
Senin araban yok muydu ya?
Yani benim arabam yoktu.
Anladım. Sağlık olsun.
Ama beraber kullanıyoruz hani hemen hemen benim de arabam sayılır.
Anladım. İyiymiş yine.
Yani bir nevi.
Gülsüm hobilerini sor, oradan eski sevgiline bağlan şimdi.
Hobilerin neler? Neler yapıyorsun?
Futbol oynuyorum, TikTok çekiyorum.
Öyle mi? Benim sevgilim de futbolcuydu biliyor musun eski sevgilim?
Hı.
Gülsüm de bayağı ya.
İyi oyuncu tutmuşuz.
Futbolcuydu.
Hı hı. Bayağı da çok iyi oynuyordu.
Allah yolunu açık etsin diyelim.
Amin. Aman neyse kapatalım. Kötü ayrıldık zaten.
Değil mi? Bence de.
Evet.
Ne zaman ayrıldınız bu arada?
Geçen hafta.
Geçen hafta.
Evet.
Peki gizli değilse, özel değilse neden ayrıldınız?
Şimdi Gülsüm sebebini sordu ya sana. Bikiniyle fotoğraf attım buna karıştı ya.
<laughs> Oo.
Buna karışılır mı falan desin.
Aynen, aynen.
Bunları söyle.
Abart.
Bikiniyle fotoğraf almış. Tabii ki de karışılır. Öyle şey mi olur ya? Allah Allah.
Şimdi göreceğiz Ahmet'i.
Ya anlaşamıyorduk zaten. Hani Allah da belasını versin. Her şeyime karışıyordu. Ona ne oluyor ki? Babam bile karışmadığı şeylere o karışıyordu. Sonuçta bikiniyle fotoğraf atıyorum Instagram'a. Gelmiş atamazsın diyor. Ona ne oluyor değil mi?
Yani haklısın, doğru.
<laughs>
Şu an ne düşündüğünü o kadar iyi hissediyorum ki Ahmet'in. Tanıyorum çünkü.
Ahmet bin pişman böyle bir date çıktığına.
Sen karışıyor musun böyle şeylere?
Yani şimdi yalan olmasın ama o kadar da katı değilim yani.
Mağaranızdan çıkın desene.
Sadece çok abartmadığın sürece.
Ya bence mağaranızdan bir çıkın.
Yani bence nasıl fotoğraflar attığına bağlı. Hani
Dekolte konusuna gir. De ki dekolteye karışıyor. Böyle bir şey olur mu ya? Dekolte insanın, kadının silahıdır de.
Aynen. Dekolte bir kadının silahıdır de.
Bence bir kadın dekolte giymeli ya. Hani dekolte onun en güçlü silahı. Ve ben çok dekolte giyiyorum.
ya
Ahmet'in yüzü o kadar düştü ki şu an.
Belli etmemeye çalışıyor şu an.
Aynen.
Kızı da beğendi.
Evet.
Bir şey de yapamıyor.
bence yanlış anlamazsan şöyle söyleyeyim. Hatta belki doğru olması gereken bu bence. Hani bir erkek seni seviyorsa kıskanır doğal olarak. Hani istemeyebilir.
Ya ama
Tabii abartmadığı sürece.
Babam bile karışmıyor bana de. Oradan gir Gülsüm. Sana bırakıyorum orayı.
babamın bile karışmadığı şeylere ne bileyim elin oğlu karışıyorsa.
O senin tercihin, yapacak bir şey yok.
Ya haklısın da bilmiyorum.
Biraz haddini bilsin bu erkekler artık.
Allah Allah ya.
Evet. <laughs> Ne oluyor?
Hayırdır Mehmet? Ha, babam bile karışamıyor bize.
Kapat abi.
<laughs> Özür dileriz.
Çekmiyorum o zaman sizi.
Canımızsın, canımızsın.
Yani bana soracak olursan sevmeyen erkek sana kısıtlamaz. Eğer bir erkek seni kısıtlamıyorsa seni sevmiyordur yani. Yani bir erkek olarak bunu söylüyorum, haberin olsun.
Yani olabilir, bilmiyorum.
Şimdi Gülsüm sen beni dinle. Ahmet'i dinliyormuş gibi yap ama kulağın bende olsun. Şimdi B planımıza geçiyoruz. Beni Batu olarak kaydetmiştin telefona. Ben seni birazdan arayacağım. Ahmet'i açmadan önce Batu'nun kankan olduğunu söyle ve aşırı samimi bir şekilde benimle konuş, tamam mı?
Ve seni akşam partiye <laughs> çağıracağız. Hemen gelirim, hemen gelirim, hiç işim yok falan de.
Aslında asıl sıkıntı seni hiç kısıtlamaması. Yani hiç seni merak etmemesi falan.
Yani olabilir. Aa, Batu arıyor. Kankam bu arada bayağı yakın arkadaşım. Alo.
Alo.
Efendim aşkım.
Hayır ya, şu an bir arkadaşımla buluştum.
Aşkım, akşam partiye gidelim, ne diyorsun?
Akşam 8'de miydi? Tamam canım, gelirim.
Tamam hadi, arkadaşın bozulmasın daha fazla. Hadi kapatıyorum.
Evet evet, orada olacağım mutlaka. Hadi öptüm bebeğim, bay bay. Görüşürüz.
Ahmet'in yüzü şu an o kadar düştü ki.
Gülsüm bu arada çok güzel şeyler söyledi. Çok iyi oynuyor.
Kanka mı? Erkek mi kız mı?
Batu derim ya.
Belki ne bileyim. <laughs>
<laughs> Batu diye kız ismim varmış.
Gülsüm şimdi de ki eski sevgilimden de bu yüzden ayrılmıştım. Ben baskıya gelemem de.
Ya kıskandın mı?
Ya yok, kıskanma değil de yani.
Eski sevgilim de beni çok kıskanırdı böyle. Çok kısıtladığı için ayrıldım zaten ondan.
Yani kankam aşkım mı diyorsun?
Ya bence olabilir gayet de.
Yani
Biraz geniş bakın. Böyle bakıyorsunuz her şeye.
haklısın bu arada, ne diyeyim? Bir garipsedim yani.
Bence gayet olabilir. Ama şimdi benim erkek arkadaşım var, senin kız arkadaşın olamaz.
Neden?
Çünkü ben öyle istiyorum.
Benim istediklerim olacak peki?
Ha, zamanla konuşuruz, anlaşırız olmadı ya.
Peki bu arada sen TikTok kullanıyor muydun? Hiç görmedim.
Ahmet TikTok konusunu açtı ya. Gülsüm sen de de ki eski sevgilim TikTok kullanıyordu. O yüzden ben TikTok indirmiyorum, izlemiyorum.
<laughs> Aynen. <laughs> Hala seviyormuşsun gibi yapmamız lazım.
Hayır, eski sevgilim çok kullanıyordu da.
Eski sevgilin.
Evet, ben pek kullanmıyorum.
Peki videolar falan çekiyor muydu o da?
Evet, çok atıyordu, aktif olarak kullanıyordu ya.
TikTokçu.
Hı hı.
Tanıyorsundur belki.
Tanımayayım ya.
Aynen de ki eski sevgilim aklıma geliyor de.
Aslına bakarsan yani onun videoları falan karşıma çok çıkıyor. Onu hatırladığımı düşündüğüm için de bakmıyorum çok. O yüzden TikTok'u sildim.
Doğru olan o. Yani doğru olanı yapmışsın bu arada.
Ya bilmiyorum, çok aklıma geliyor.
Çok aklına geliyor.
Ama sakın yanlış, yanlış anlama bu arada. Nefret ediyorum kendisinden. Yüzünü şeytan görsün. Buraya şu an gelse yüzüne tükürürüm, o kadar yani.
O kadar.
O kadar.
Yani bir hafta olmuş. Ne kadar çıktınız peki? Kaç hafta? Kaç?
3 yıl.
3 yıl güzel. <laughs> Güzel.
3 yıl nereden aklına geldi Gülsüm?
Aferin.
3 yıldır çıkıyor, bir hafta önce ayrılmış. Güzel.
Yani 3 yıllık ilişkiden sonra bir hafta arayla biriyle çıkman ne kadar sağlıklı bir şey bilmiyorum açıkçası.
Aslına bakarsan ben onu sevmiyorum. Hani bundan da eminim.
Bir haftada unuttum.
Bir haftada unuttun 3 yıllık ilişkini.
Evet.
Bir haftada unuttum ne? Aa, çok iyi. Gerçekten Gülsüm.
<laughs> Gülsüm sen tam bir asker oldun Gülsüm.
Yani ara sıra aklıma gelse de eski sevgilim ama unuttum.
Ara sıra aklına geliyor.
Maalesef ki.
O zaman hakkınızda hayırlısı yani, ne diyeyim.
Amin.
Gülsüm şey desene ya. Zaten bir tek onunla kötü ayrıldım. Diğerleriyle kankayım. Diğer eski sevgililerimle kankayım de şimdi.
Aslına bakarsan diğer eski sevgilimle hani hepsiyle şu an görüşüyorum, arkadaşım.
Ahmet şu an sinirlendi. Şoku atlattı, sinir aşamasına geldi şu an.
Deki hatta beni az önce Batu aradı. <laughs> O da eski sevgilimdi de.
Çok kötüsün.
Ne yapayım?
Hatta Batu aradı ya, o benim eski sevgilimdi.
Batu senin sevgilin miydi önceden?
Ya evet ama arkadaş kaldık. Kötü ayrılmadığımız için ben bir sorun görmedim.
<laughs> Aşkım dedin.
Ben herkes aşkım diyorum.
Sana da derim mesela.
Yani yanlış anlama, böyle geniş misin sen acaba tam olarak?
Bunun genişlikle alakası yok ya.
Yani ben çözemedim seni ya. Yani ne diyeceğimi şu an hiç bilmiyorum açıkçası. Ne ters bir şey söylemek istemiyorum. O yüzden susuyorum hani cidden bir ne bileyim yani çok değişik bir sohbet oldu.
Şimdi ailevi problemlere giriyoruz, tamam mı? İnanılmaz hastalıklı bir ailem var. Bunu empoze ediyoruz.
Bayağı kötü. <laughs> Sülalende birbirini dolandıran dolandırana.
Yok yok.
Bunların hepsinden bahset Ahmet'e, tamam mı? Çok sorunlu bir ailen var.
Ya aslında ben de böyle olmak istemezdim ama hani ailevi problemlerim çok var.
Ha.
Mesela geçen gün ne oldu biliyor musun? Babam amcamı vurdu. Neden vurdu? Şey için. Neyden dolayıydı ya? Ailede o kadar fazla olay oluyor ki hepsini unutuyorum. Mesela geçenki olayı anlatayım. Şey oldu. Arsaları paylaşamadılar. Babam bir anda eline değindi amcamı yani kaçtı amcam. Nasıl kaçtı bilmiyorum ama. Yani amcam evet.
Baban amcanı mı?
Şu an babamı içeri aldılar. Abim de amcamı arıyor. Amcamı için. Bizim sülalede ne ararsan var. Kum satan mı desen.
Bu ne küfürdür arkadaş ya?
Bizzat alım satım bizim ailede gerçekleşiyor biliyor musun? Eğer sen de kullanmak falan istersen ayarlarız.
Yok teşekkür ederim.
Zaten şakaydı canım.
Şakaydı.
Hı hı. Hatta geçen gün dayım kendi oğlunu dolandırdı. Oğlum ne yapmıştı ya? Paraları alıp kaçmıştı biliyor musun? Almanya'ya kaçacaktı.
Almanya.
Evet.
Sen Damla'nın arkadaşın değil mi?
<laughs> Ahmet Damla konusunda endişelenmeye başladı bu arada.
Ahmet kendini bıraktı şu an. Damla'yla olan arkadaşını sorguluyor.
Şey desene, Damla fenomen diye arkadaşım gibi bir şey söylesene Gülsüm.
Yani maalesef ki. Ya aslında aynı yaşta değiliz ama hani tek ünlü arkadaşım da Damla yani. Biz o yüzden onun yanında durmak zorundayım.
Yani ünlü diye.
Evet.
Damla'yı sevmiyor musun?
Aslına bakarsın iyi kız da. Hani biraz tuhaf.
Yani benle de fenomenim diye mi konuşuyorsun bu arada?
Ya aslında bunun da etkisi var ama hani bakarsak yakışıklısın, zenginsin. İleride araba da alacakmışsın. Neden olmasın?
Yani kime göre zenginim? Bence ben zengin değilim bu arada. Hani kişisel bir şey tabii ki değişir. Bu arada araba alacağımı da söylemedim. Şu anlık yok dedim.
Şimdi Gülsüm, Ahmet dün bir story attı, tamam mı, bir çocukla, arkadaşıyla. Sen şeyle son story'ndeki çocuk kimdi? Onu beğeniyor musun gibi sor ama, tamam mı? Sonra işte yakışıklı çocukmuş falan de.
Sen ne kadar fenasın ya.
Yani seveceksen karakterim için sevmeni isterim bu arada. Açıkça söyleyeyim de.
Şey son story'deki çocuk kimdi ya?
Sefay mı diyorsun?
O mu, Sefa mıydı adı? Çok yakışıklıydı.
<laughs> Sen dalga mı geçiyorsun?
Tam benim tipim biliyor musun? 1.85 kumral.
Ahmet'e bak. <laughs> Ahmet nereye kaçayım diye ağlıyor, dua ediyor şu an.
Ya çocuk çok da üzüldüm şu an.
Ya sen daha yakışıklısın da. Hani o da iyidir şimdi.
Beğendiğin çocuk benim kankam. Farkında mısın?
Ya Ahmet arkadaş da beğendim. Şaka yapmıştım. Ama tanıştırırsam fena olmaz şimdi.
Şaka şaka ya.
Gülsüm şimdi Ahmet'e biraz maddi konulardan gir.
Evet.
Ev almayı düşünüyor musun falan de. Neyin var falan filan.
Ev almayı düşünüyor musun?
Ev. Şu an.
Evet.
Yani ileride neden olmasın da şu an başka hedeflerim var yani.
Benim tüm eski sevgililerim aşırı zengindi.
<laughs> Gülsüm'ün doğaçlamalar.
Süper.
Ve hani bana bir sürü bir sürü hediyeler alıyorlardı. Bak mesela bu saati onlar aldı. Bu kolyeyi de onlar aldı. Nasıl? Ben çok beğendim.
Ve o kolyeyi hala takıyor musun?
Evet, bence çok güzel.
Gülsüm, şimdi senin çok farklı bir tarafını gösterelim mi?
Aynen.
Şimdi hazırlıklı ol. Aklına gelen bütün küfürleri tek seferde edeceksin. Eski sevgiline söv sövebildiğin kadar. Sonra sinirlenip lavaboya gidiyormuş gibi yap ve yanımıza gel.
Yanımıza gel.
Peki o kolyeyi hala takman garip değil mi sence de?
Ya sen takmama bakma.
Beleş diye takıyorum.
Ama kendisi tam bir tip yani, nefret ediyorum kendisinden.
Gülsüm.
Bu kadar küfür bildiğini bilmiyordum.
Allah da belasını versin. Ben çok sinirlendim, bir tuvalete gideceğim.
Ha, geliyor.
<laughs> Kalktı. Geliyor.
Nerede?
Çok heyecanlıyım. Aha geliyor.
Ay çok heyecanlıyım.
Gel.
Gel gel gel. Çok iyiydin.
Ahmet şu an şoklarda.
Harikaydı.
Ama görmeniz lazım.
Değil mi? Bak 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 bak.
Ay çok mutsuz.
Ben üzüldüm ya şu an.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Biraz da zaten şu an kötü bir date tecrübesi oldu. Biraz 10 dakika bekleyelim.
Tamam.
Kendi başına beklesin. Biz de onu izleyelim. Biz çay <laughs> Aynen.
Hesabı ona kitlemiş gibi.
İçtin içtin kız.
Kaçmış, date'ten kaçmış gibi.
Tamam.
Aynen.
Sonra da gidelim. Şu an Ahmet bayağı sıkıldı.
Tamam, çok bekledi çocuk. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Şunu çıkarayım.
Çok heyecanlı.
Çok heyecandan. Ya çok yakışıyorsunuz.
Hello beyefendi ya. Benimle de date'e çıkar mısınız acaba?
Selam.
Ya bayıldık. Çok tatlıydınız. Uzaktan görünce gelip dedik ki hani. <laughs>
Ya bir tebrik edelim, bir şeyimize
Evet.
10 üzerinden kaç veriyorsun date'e?
tanışalım. Şakalandı.
Ailemize uygun bir gelin bence bu arada.
Siz ne alaka? Ne zamandan beri?
Gel. Yani sana yazdı, mesaj attı, görüşmek istediğini söyledi de bizim aracılığımız.
Ya ben cevap vermeseydim?
Cevap vereceğini bildiğimiz için yazdık zaten.
Evet.
Güzel kız.
Çok güzel, çok hoş. Sen de az değilsin.
Ama yakıştık da şimdi.
Hayır, sizin aklınıza nasıl böyle şeyler geldi?
Tam neden
Damla.
Benim yakın arkadaşım.
gelmesin?
Canım benim değil mi aşkım?
Senin aklına neler söyledi?
<laughs>
Haberin olsun.
Hepsi sahte sahte, biz de dedirttik.
Hepsini ben dedirttim bu arada.
Evet.
Biz kulaklık var kulağında çıkarmış.
Damla benim canım yoksa. Evet. <laughs> Burada.
Bir şey diyeceğim.
Sana yazıklar olsun.
Sen bir ara Damla için endişelendin değil mi?
Sana yazıklar olsun.
Sabahtan beri kontrol
Mendili
Tamam mı?
ediyorum.
eline.
Sen çık git bana şu an
Mendil verdim. Ne oldu?
Böyle şakalanırsın işte.
Ya bir date'imde başarısız geçsin. Ne olacak sanki yani?
Tamam biz bunu sonra telafi ederiz ya seninle.
Oo.
ben çıkabileceğimi daha düşünmüyorum.
Telafi ha?
Bir aşkımı doğuracak bu. Sahte date.
Acaba?
Acaba?
Yani çok profesyonel oynadı, ben hiç konuşamıyorum şu an.
Benim arkadaşım çünkü değil mi Ayşe?
Evet aşkım.
Şakalandın Ahmet.
Kamera ne zamandan beri vardı burada?
Bayağıdır. Bütün tepkilerini gördük ve eminim siz de bizim kadar eğlenmişsinizdir.
Hep vardı.
Biz çok eğlendik.
Bir dakika, ciddi mi?
Evet, hala.
Üzüldün mü Gülsüm'le cidden date'e çıkmadın diye? Yıkılma ya.
Bak telafi ederiz dedi kız.
Akşam o zaman mesaj atarsın.
Aynen, yarın bir daha görüşürsün.
Bu arada mesaj atacak gibi durmuyor. Gayet güzel kız bulduk sana ama.
Darılmadın,
Yani
Ya şu güzelliğe, şu
gidiyorum.
darılmaktan çok şaşırdım ya.
fıstıklar, şu Barbie'liğe, şu şirinliğe bir bakın ya.
Yakışıyor muyuz bu arada?
Çok fav çiftim
Ben
Yengem beğen.
bundan sonra.
Ben yakıştırdılar bak.
Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Yeter bu kadar goy goy. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsiniz.
Ben en çok eğlenen ben.
Bu tarz videolar için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyorsun. Beğeni sayın çok önemli bu serinin devamı için. Daha ne şakalar gelecek bir bilsen.
görüşürüz.
Öpüyorum.
Beni almayın.
Çok güzel oldu ya.
Ahmet iyi misin?
Yani date'ime bile karıştınız, ben artık hiçbir şey demiyorum.
Oğlum bir daha kızlara güvenmemelisin, tamam mı bak?
Kızlara değil bir de adamların asla bak.
Kızlara güvenmemelisin.
Damlanın en yakın.
Özellikle bana güvenecek. Tabii ki de bana güvenecek.
Ben şokum yani.
Abi şaka yaptım. Abi vallahi şakaydı.